Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bomba gibi bir içerikle geliyoruz. Bugünkü içeriğimiz gördüğünüz gibi Roblox Squid Game. Evet, yeğenim Beyza ile bugün sırasıyla Squid Game oynayacağız.
İlk önce ben başlayayım mı?
Sembolümüz neydi?
Sembol.
Aa, kırmızı ışık yeşil ışık oynayacağım.
Evet.
İlk önce ben başlayayım mı?
Evet.
Lütfen.
İlk sırayı Beyza'ya veriyorum arkadaşlar.
Yes. Ben bu koltuğa oturacağım.
Dayılık da bunu gerektiriyor değil mi arkadaşlar? Yani yapacak bir şey yok.
Tabii efendim.
Elimiz kolumuz bağlı bir şekilde sıramızı hemen yeğenim Beyza'ya teslim ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, geleceğin yayıncısı arkadaşlar.
Hemen gidelim. Otur dayıcığım. Evet. Koş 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 Beyza. Buraya girmemiz lazım.
Son 29 saniye oyunumuz başlayacak arkadaşlar.
Evet. Ne yapacağız böyle? Dileniyorlar kapıyı açın diye. Kapıyı açın. Evet. Bir ışınlanıyor.
Hadi bakalım, bomba gibi bir oyun başlıyor arkadaşlar. Hep birlikte heyecanı serüveni yaşayacağımız mükemmel oyun şu anda başlıyor.
Ne yapacağız şimdi? Siyah bir ekran çıktı.
Bekleyelim. Evet, oyuncular bekliyorum.
Evet. Ay ne yapacağız? Yatağımızdan kalkalım. Gitmem lazım benim.
Çabuk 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 çabuk.
Koşamıyorum. Hangi oyunu seçeceksin diyor. Bu. Buna mı böyle mi basıyoruz?
Hayır, kendinde. Bekle bekle bekle.
İyi bekliyorum. Ama benim oraya gitmem lazım.
Bekle. Oyun başlayacak zaten dayıcım.
Ama benim oraya gitmem lazım.
Evet, son 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gidebildim.
Hadi bakalım.
Kırmızı ışıka hoş geldin. Yeşil ışık oynamak üzere olduğun altı oyun ev sahibiyim. Tamam. Patron bu. Squid Game biliyorsunuzdur. Yabancı yazıyor. Dayı domuz şekli.
Evet. Bir Türkçe bir yabancı yazıyor. Koş Beyza, koş koş.
Gelmek isteyenler buraya diyor.
İlk oyuna doğru git.
Hadi bakalım.
Ay. Nereye gidiyoruz?
Ne kadar fakirlermiş ya.
<laughs>
Herkes parayı kapmak için
Aa! Gidiyorum, gidemiyorum.
elecekler seni Beyza. Çabuk çıkman lazım.
Çıkamıyorum. Dayı burada bana yardım eder misin? Çabuk çabuk.
Tabii ki. Saniyeler kala. Evet, Beyza bana bıraktı. Yetişmem lazım arkadaşlar. Yetişemezsek bittik.
Aa!
Allah! Bu bittiğimizin kanıtı mı oldu acaba?
Başaramadık abi.
Abi niye o yukarıya çıkamadık diye niye almadı ki bizi?
Aynen. Yine oldu.
Gel gel buraya gel.
Videoyu açtı mı?
Ama Breaking Bad de burada.
Evet arkadaşlar.
Breaking Bad. Neredesin? Nerede o?
Bilmiyorum.
Aa hocam ne haber?
Dayı. Dayı başka bir...
Evet arkadaşlar, 250 numarayı Breaking Bad yapmışlar. Mükemmel bir şekilde. Breaking hocamın da paraya ihtiyacı varmış demek ki.
O kim? O kim? O kim?
Evet, gördüğünüz üzere bu bir şok. Bu bir olay, bomba bir haber.
Dayı kim o?
Evet, Breaking Bad'i görüyorsunuz. Demek ki diğer aldığı paralar yetmemiş arkadaşa.
Dayı Breaking Bad kim?
Gerçi en son biliyorsunuz ki faka basmıştı. O yüzden dolayı demek ki faka bastıktan sonra böyle bir yarışmaya ihtiyaç duydu kendisi. Evet, görüyorsunuz, onu da burada görmüş oluyoruz.
Dayı ben oynayayım mı?
Şu anda oyunumuza geçiyoruz. Bir saniye, bir saniyeden sonra şimdi bizim asıl bu oyun kurucusu gelecek şimdi. Bize bazı uyarılar yapacak.
O çok güzel. Şey müdürleri. Dayı.
Efendim.
Benim sıram değil mi şu an?
Dur, o merdiveni çıkalım. Evet arkadaşlar, biraz önce merdiveni çıkamadığımız için bizi izleyici moduna attı.
Ama o yeşil ışıkta.
Tekrardan ne yaptık? <coughs> Bekleme salonuna geri döndük. Evet, bu sefer o merdiveni tırmanmamız lazım ki oyuna geçiş sağlayalım. Evet, bunu da buradan siz değerli arkadaşlarımıza duyuralım ve bildirelim. Eğer ki o merdiveni çıkamadığınız takdirde tekrar izleyici moduna sizi alıyor ve oyuna hiçbir şekilde almıyor. Evet, şu anda Breaking hocamız nerede ya? Breaking Bad. Nerede bu kel?
Dayı o kim?
Bir dizi vardı, orada oynuyordu. Breaking Bad diye.
YouTuber değil mi?
Evet. Son saniyeler. Hadi bakalım, başla başla.
Hepiniz yanacaksınız.
<laughs>
Zafer benim olacak ha.
Dayı sen ne hangi şivece?
458. 458. Oğlum bir dur sohbet edek la.
<laughs>
Oo, bir numara. Evet.
Dayı bunun forması farklı.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir numara bu oyunun başkanı oluyor.
Ne alaka?
Ama içimize karışıyor namussuz herif. Evet arkadaşlar, ışınlanmamız gerçekleşiyor. Şu anda bilgilendirme sunacak bize. Oyuncuları bekliyorum diyor kendisi. Evet geldi. Evet gidelim. Bizi bekliyor. Evet kendisini kapıda karşılayacağız. Evet kapılar açılacak.
Dayı şunu seç. Veya kırmızıya bas dayı, şu kırmızı.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet toplanıyoruz. Evet. Kendisi geldi. Kırmızı ışığa hoş geldiniz. Yeşil ışık oynamak üzere olduğun 6 oyun ev sahibiyim. Aynı zamanda silahını da sıkıyor.
Silah sıkıyor. O yanındaki de sıkıyor.
Hadi bakalım. Şu anda diyor ki bu havuzun içerisinde oyun ilerledikçe havuzun içinde para birikecek ve galip gelen bu havuzun içindeki tüm parayı alacak.
Şey domuz.
6 oyun oynayacağız diyor. Bu 6 oyun her level atladıkça o havuz dolacak diyor. Evet şu anda kapılar açıldı. Hadi bakalım. Bu sefer başaracağım. Şu kalabalıktan çıkamıyoruz ki abi.
Hepsi fakir.
Orada bir hile yapmışlar arkadaşlar. Düz yolmuş gibi görülüyor ama
Aa patronları da aradı.
çukur oluyor. Evet bu sefer başardık arkadaşlar. Oyunumuza giriş sağlayacağız şimdi. Evet heyecanlı bir şekilde şu anda 13 saniye bekliyorum.
Dayı o kapıya git.
Evet. Bracken hocamızı göremedik. Kendisi yok. Vaz mı geçti? Burada bir kel var ama Breaking Bad mi o belli değil. Evet. En ön sırada kendisi. Evet giriş sağladık sahamıza. Sahaya giriş sağladık arkadaşlar. Yerimizi alalım. Evet.
Today we will be playing Red Light, Green Light.
When it says green light, you can walk. When it says red light, stop.
Hadi bakalım.
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated. Reach the end within the 3-minute timer to win.
Hadi bakalım.
Dayı patron kılığına girmiş o bak. Yok, patron kılığına girmemiş. Gerçek patron.
Abi. Hadi senin yüzünden ben de vurulacağım. Geri zekalı.
Hayır, vurulmuyor. Hareket etti, vurulmadı.
Allah.
Beni gaza getirme Kadir abi.
Selamun aleyküm. Ne haber?
Evet Kadir abi, başaracağım.
Ya oraya geçmeyecektin.
Allah. Vurulacağım mı?
Evet.
<laughs> Mumbar surat seni. <laughs> Allah tam abi görüyorsunuz mu? Şaka gibi.
Oraya geçmeyecektin.
Allah şaka yapayım dedim. Selam verdim. Bağlıya patladı arkadaşlar. Olamaz böyle bir şey ya.
Nazar değdirdim ya.
Ya olamaz ya. Çok kötü oldu bu ya. Çok çok kötü oldu ya. Evet arkadaşlar. Başaramadık. Ama ben bu oyunu geçeceğim sizler için. Şu anda tekrar lobiye gidiyorum. Bakalım kaçıncı oyuna kadar gideceğiz. Evet. Yine yeni kişilerle bekleyiş sağlıyoruz.
Aa, dayı kel gördüm, kel.
Han nerede?
Bak arkaya gel. Arkana gel.
Şuradakini mi diyorsun?
Bak.
Bu nasıl bir keldir ya? Yumurta kafa.
<laughs>
<laughs> Yumurta. Yumurta gel buraya gel. <laughs> Yumurta.
Yumurtadan daha çok tavuğa benziyor.
Yumurta ismi neymiş bunun?
Roro Ferk.
Aa yumurtaya bak, tipe bak tipe. Yumurta. Nereye gitti bu?
<laughs> Bir tane mavi, bir tane pembe kel.
Lan nerede pembe gel.
Bak öne gel, öne. Bak.
Hani?
Bir tane de mavi var orada. Kırmızı.
Oo, Hüsamettin amca. Ne yapıyorsun be ya?
<laughs> Muş yazıyor.
İyi misin be ya? Muşlu bu muşlu.
Aa bak yumurta kafa.
Ha yumurta nerede? Yumurta.
Aa horoza yapmış, horoz yapmış kendini.
Ya boşuna demedim yumurta diye.
<laughs>
Benziyor zaten.
Bak mavi. Mavi kel.
Başka gel var mı?
Bakalım.
Son 17 saniye. Beyza, sence bu sefer geçebilecek miyim?
Geçebileceksin ama iki tane yumurta kafa var.
Han nerede?
Ben mi yanlış gördüm? İki tane vardı.
Beyza şu kırmızı saç sana benziyor.
Ya. Hepsi kırmızı saçlı mübarek.
Evet, son 2, 1, 0. Hadi bakayım arkadaşlar. İkinci sefer ışınlanıyoruz. Hatta bu üçüncü sefer oluyor. Birinci seferde Beyza merdivenleri çıkamadığı için oyuna giriş sağlamadı. Bizi diskalifiye etti direkt. Evet, şu anda üçüncü kez ışınlandık.
Evet.
Bir şakaya kurban gittik resmen. O yüzden dalga geçmeyin.
Ama dayı.
Oyunu ciddiye alıp oyununuzu bitirmek için mücadelenizi verin.
Yumurta kafaya bak. Öyle oldu.
Evet arkadaşlar, şu anda son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0.
2, 1 ve 0.
Hadi bakalım.
Ay şu kız çok güzelmiş.
Aç şu kapıları. Hancıbaşı.
Tövbe estağfurullah,
Açıl susam, açıl.
yumurta kafa çok komik. Kırmızı ışığa hoş geldin.
Evet. Patron geldi. Silahı, minik silahını yine sıkar şimdi yerlere. Ve hareketlere bak sen, hareketlere gel.
Bunun gerçek yüzünü merak ediyorum ben.
Tamam, tamam anladık. Hadi tamam. Kaç kere söyleyeceksin? Tamam.
Evet.
6 oyundan sonra tamam. Paralar senin olacak. Tamam. Kazandım. Ne oldu? Ha? Hadi.
Kazandım, bir de parayı vermiyormuş. Dolandırıyormuş seni.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Dayı parayı vermezse ne yapacaksın?
Yine merdiven serüvenimiz başlayacak.
İnşallah yanmayız.
Açıl susam, açıl. Hadi bakalım. Bedava ekmek, bedava ekmek. Hadi bakayım. Halk ekmeğe koşturan milleti görüyorsunuz. Evet sevgili seyirciler. Halk ekmekte izdiham yaşanıyor şu anda. Evet, aman burada dikkat edelim. Aşağı atıyor bizi. Evet, giriş sağladık sonunda. Evet, burada da kısa bir bekleyişten sonra oyunumuza geçeceğiz. Ama bu sefer arkadaşlar gerçekten de şaka yapmayacağım, ciddiye alacağım. Ya adama bir selam vereyim dedim, dalga geçtik. Olan bize oldu arkadaşlar. Evet. 3, 2, 1 ve 0.
2, 1, 0.
Açıl susam açıl. Sahaya girdik arkadaşlar. Evet. Mavi kel, arkamdan çekil.
Bak.
Today we will be playing red light, green light.
Bak bu erkek gibi gözüküyor.
Burada arkadaşlar size tavsiyem arkalarda durun.
When it says green light, you can walk. When it says red light, stop.
Şunların arkasında durun.
If your movement is detected afterwards, you will be eliminated.
Arkadaşlar bir de şey, bu adam patron yani adam gibi gözüküyor ama sesi kız gibi.
Reach the end within the 3-minute time limit to win.
Tabii efendim.
Evet.
Aa dayı, bu bebek konuşmasın. Patron konuşmuyordur belki.
Evet, beni vurmasın da kimi vuruyorsa vursun be.
Şu
Üf, yazık oldu.
çok pis vurdu. Çok pis. Aa, şu kırmızılıyı aldı.
Hadi. Ay nasıl titreyerek öldü öyle o.
Tövbe estağfurullah. Ama daha süresi dolmadan öldü.
Hadi bakalım hadi. Yazık yazık ya.
Bak böyle öldü.
Yamuk
E dayı süresi ölmeden öldü. Dolmadan öldü.
kafası. Bana gelme. Bana gelme.
Sana gelme gelme.
Şu diğerinin niye vurulmuyor?
Üzerinde böyle. Bilmiyorum. Hadi tek sen mi kaldın? Ha sakın şaka yapma, sakın bak.
Tamam geçtik. Aa, burada da mı geçerli o?
Değil değil. Onlara başka.
Ya. <laughs> Cevaba bak ya. Ha, <laughs> ondanmış.
Senin gibi koşabilirsin ama sadece o kırmızı çizgiyi geçme.
Yazık lan.
Bebeğin kafasına çıkmışlar.
Yazık lan, baksana. Tek bu mu kaldı? Ay kıyamam.
Hangisi?
Bak.
<laughs>
Eşkeri. Hadi gel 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 oğlum. Hadi seni bekliyoruz.
Gel.
Hadi başarabilirsin oğlum.
Hadi gel. Hadi gel.
Hadi hadi hadi. Evet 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 evet.
Hadi noob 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 yaptı.
Evet.
Noob. Başka bir.
Başka kimse kalmadı ki.
Hepsi süresi dolmadan ölmüş.
Yazık onlar bak, kırmızılar onları mı toplayacak, temizleyecek o. Gariplerim be. Aynen temizliyorlar.
Ne yapıyorlar? Nereye getiriyorlar?
Evet arkadaşlar, sizce kaçıncı level'a kadar ilerleyeceğim yorumlarda hemen belirt.
Evet.
Şimdiden belirt. Hemen belirt. Videoyu duraklat ve belirt.
Hemen hemen hemen. Evet.
İkinci oyuna, üçüncü oyuna, dördüncü oyuna ya da zaferi kazanacak diye yorumda belirt.
Evet.
Hadi bakalım.
Dayı ben oynayayım mı şimdi?
Dur, ikinci kez.
İkinci oyun kurabiye.
Kurabiye miydi?
Evet, filmdeki gibi.
Bunlar, bu ne?
Bunlar ölüler.
Ay kıyamam.
Ya hayır, ölüler değil, bunlar geçenler, pardon.
Ben neredeyim? Hadi.
Oradaydı. Dayı ben oynayayım mı?
Koştur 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 koştur, geride kalmak istemiyorum. Yine mi merdiven ya?
Geride
Yine mi merdiven?
Her oyunda merdiven. Geride yumurta kafa kaldı diyecektim. Dayı Run'a bassana, Run koşturuyor.
Bir dakika dayıcım.
Ya merdiveni çok kötü yapmışlar.
Bak evet, merdiven çok sakat, gerçek gibi yapmışlar ama.
Bak gidiyorduk aşağı. Bak, bak beni iteliyorlar. O yüzden sıkıntı oluyor.
Sen de onları Şimdi ben oynayayım mı?
Evet. İkinci oyunumuza geçiş sağladık.
Ben oynayayım mı şimdi?
Burası kurabiyeydi.
Dayı, dayı şuna.
Hangisine gireyim?
Şuna, şuna en çok girene, en çok girene.
Bence yazık şu biri yalnız bırakmayalım ya.
Tamam hadi ona gir. Dayı ben oynayayım lütfen.
Şeklini seç.
Dayı lütfen.
Tamam hadi geç hadi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Beyza geçti geçti. Geçemedi. İçeriğimizi sonlandırmış oluyoruz. Hadi bakalım Beyza, sana güveniyorum. Üçüncü oyuna geçir bizi.
Evet.
Bakalım inşallah en kolayı çıkar.
İyi. Aa tamam bu güzel. Tamam.
Bakalım sen iki.
Ama nasıl yapacağız?
Oo, 2'ye 2 geçmemişim. Şemsiye çıktı, en zoru.
Şemsiye. Of keşke buna geçseydik ya dedim ya.
Bakalım. Oo, yıldız en zor.
Oo.
En kolay bizim.
E nasıl yapacağız?
Şimdi bekle.
In this game, you'll be making cookies. Use your toothpick to carve out your cookie without breaking it. Breaking your cookie will get you eliminated.
Evet. Ne diyorsun abla?
Finish your cookie within the timer to continue.
Bence hiç hareket etmeyeyim.
Şu anda oyun kurallarını anlatıyor sana.
E şimdi ne yapacağım? Kırmadan.
Şimdi çizgilere dokunarak.
Dayı nasıl yapacağım? Nasıl dokun? Böyle mi gideceğim?
Evet.
Hı.
Çabuk ol. Yavaş, taşırmadan.
Dayı acele ettirme.
Aa!
Acele. Acele ettirme. Acele et.
Yandık abi, bittik biz, bittik. Bitirdi Beyza bizi. Mahvettin Beyza bizi.
Şöyle yapacağımmışım. Hayır mahvetmedim. Yapacağım.
Şurası bak. Ne oldu?
Dayı ya. Neden olmadı? Heh.
Tamam.
E ne oldu?
Bak şurası da böyle, çabuk 9 saniye. Çabuk çabuk. Tamam. Tamam. Bakalım geçebilecek miyiz? Evet, heyecan dorukta.
Hayır ya.
Bittik. Başaramadım.
Başaramadık abi.
Belliydi abi.
Sen çok acele ettirdin.
Failed dedi ya. Direkt failed dedi.
Ama sen çok acele ettirdin.
Abi ikinci level'da Beyza yine bizi batırdı. Batırdı.
Ama sen çok...
Yerin dibine soktu.
Arkadaşlar yoruma yazın. Yoruma yazın, o beni acele ettirdi dayım.
O kadar emeğim boşa gitti. Gördünüz. Yapacak bir şey yok.
He.
Bir sonraki Squid Game'de görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nerede kalmıştık?
Şeker oyununda.
Kurabiye bölümü.
Şeker.
İkinci level'dan devam edeceğiz gelecekteki içeriğimizde. Herkes kendine çok iyi baksın. Sağlıkla kalsın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kalem elinde, elimde mikrofon. Her gün ekranda oynadığım oyun. Takipçilerimle bir aileyiz biz. Kadreyen Games, dünyayı sarsan bir rüzgar. Oh. Kanalım Kadreyen Games, herkese merhaba. Birlikte eğlence dolu dakikalar sürüyor. Türkçe oyunlar hep beraber oynuyoruz. Oh, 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 oh.